Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Instagram üzerinden yaptığımız soru cevap etkinliğinden bana gönderdiğiniz depresyon ile alakalı sorularınızın cevabını vereceğim. İlerleyen zamanlarda yine farklı konular üzerine soru cevap etkinliği yapacağız. Sizlerin eğer üzerine odaklanmamızı istediğiniz konu olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk sorumuza geçecek olursak, depresyonun genetik kısmını merak ediyorum. Konu hakkında bilgi verebilir misiniz diye bir soru gelmiş. İnsan biyo, psiko, sosyal bir varlık olduğu için psikolojik problemlerin ortaya çıkması da bu üç nedene bağlı olarak oluşur. Biz psikologlar genelde psikolojik problemlerin psikolojik ve çevresel etkisine daha çok odaklanırız. Genetik ve biyolojik kısmı da tedavi sürecinde önemli bir konudur. Genetik kısım uzun yıllardır araştırmacılar tarafından farklı bilimsel çalışmalarla açıklanmaya çalışılmaktadır. Sadece bir etkeni alıp psikolojik sorunların üzerindeki etkisini araştırmak her ne kadar zor olsa da aile bireyleri arasında gerekse tek ve çift yumurta ikizleriyle yapılmış birçok araştırma vardır. Bu araştırmalardan ortaya çıkan ortak sonuç, eğer aile bireylerinden birinde depresyon varsa diğer aile bireyleri de risk altındadır. Şimdi sizlere bu konuda yapılmış birkaç araştırmadan bahsedeceğim. Bir araştırmada aile bireylerinin birinin depresyon rahatsızlığı olması diğer aile fertlerinin de depresyona yatkın olduğunu söylüyor. Bu konuda yapılan araştırmalar aile bireylerinden birinin depresyon olması diğer aile üyelerinin depresyon olma ihtimalini bir buçuk ile üç kat arasında daha fazla risk taşıdığını ifade ediyor. Bir başka araştırma ise ikizlerle yapılmış araştırmadır. Bu araştırmalar depresyonun kalıtsal etkisi hakkında daha net bilgiler veriyor. Bu konuda yapılan araştırmalarda çift yumurta ikizlerinin birinin depresyon olması, diğerinin de depresyon olma ihtimalini yüzde altmış yedi oranda arttırdığını, tek yumurta ikizlerinde ise bu oran yüzde yetmiş altıya çıktığını söylüyor. yüz kırk üç ikiz ile yapılan başka bir araştırmada ise majör depresyonun genetik etkisinin yüzde kırk iki olduğunu gösteriyor. Bu araştırmalar depresyonun genetik etkisinin önemini gösteriyor. Diğer sorumuza geçecek olursak, B on iki eksikliği depresyonu tetikler mi? B on iki eksikliğinin belirtileri unutkanlık, kalp çarpıntısı, güçsüzlük, duygu durum bozuklukları, aşırı sinirlilik hali, dikkat eksikliği ve odaklanma sorunu, üşüme, halsizlik, yorgunluk gibi belirtilerdir. Bu belirtilerin bazıları depresyon belirtilerine benzer belirtilerdir. Bunun yanı sıra bu fiziksel belirtilerin uzun süre yaşanması da kişinin depresyona girmesine etken olabilir.
Bu bilgilerden yola çıkarsak depresyona etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bazı danışanlarımın vitamin değerlerine baktırmalarını isterim. Özellikle fiziksel belirtileri psikolojik problemlerini tetikliyorsa. Daha genel ele alırsak konuyu, insan psikolojisi ve fizyolojisi birbirini etkileyen kavramlardır. Diğer sorumuz ise depresyonda olduğumuzu nasıl anlarız? Depresyon deyince insanların aklına genelde gelen karamsarlık ve üzüntü. Aslında depresyonu tanımlamak bu kadar kısa ve kolay değil. Canı sıkılan herkes kendini depresyonda sanıyor. Peki o zaman depresyonda olduğumuzu nasıl anlarız? Bununla alakalı psikolojik testler var. En çok bilinen ve en yaygın kullanılan depresyon testi Beck depresyon testidir. Bu test benim internet sitemde de bulunuyor. Açıklama kısmına testi ekleyeceğim. Testi uygulamak depresyonda olup olmadığınızı veya hangi düzeyde yaşadığınızı anlamanıza yardımcı olacaktır. Bu testler tanı koymak için yönlendirici oluyor fakat psikolojik değerlendirme de test sonucuna paralel olması beklenir. Depresyon tanı kriterleri ise şu şekildedir. Kriterlerin en az beşinin en az on beş gün süreyle gün boyu bulunması beklenir. bir. Depresif duygu durum. iki. Anhedoni, ilgi ve istek azalması. üç. İştah azalması ya da artması. dört. Uyku azalması ya da artması. beş. Psikomotor yavaşlama ya da ajitasyon. altı. Enerji azalması, yorgunluk. yedi. Suçluluk, değersizlik hissi. sekiz. Konsantrasyon güçlüğü. dokuz. İntihar eğilimi. Birinci veya ikinci kriter mutlaka bulunmalı. İşlev kaybı vardır. Semptomatoloji bir madde kullanımına ya da genel tıbbi duruma bağlı değildir. Başka ruhsal rahatsızlıkla açıklanamaz. Hiçbir zaman bir manik ya da hipomanik nöbet yoktur. Bu söylediklerim tıbbi olarak depresyon tanısı konması için bu kriterler gerekmektedir. Bu tanıyı klinik psikologlar ve psikiyatristler koyabilmektedir. Sonraki sorumuz ise gizli depresyon nedir? Örtülü, maskeli ya da gizli diye isimler duymuşsunuzdur. Hepsi aynı anlama gelmektedir. En sık kullanılan ise gizli depresyondur. Gizli depresyon normal depresyondan farklı olarak bedensel belirtiler daha fazla ön planda olur. Bedensel belirtiler daha fazla ön planda olduğu için insanlar yaşadığı durumu fizyolojik bir rahatsızlık olarak düşünür ve bununla alakalı farklı birimlerde sağlığına kavuşmayı umar. Gizli denmesinin nedeni de budur. Gizli depresyon erkeklere oranla kadınlarda daha fazla gözükmektedir. Belirtileri ise bedenin farklı bölgelerinde ortaya çıkan ağrılar, cinsel işlev bozuklukları, iştahsızlık, uyku bozukluğu, cilt problemleri daha fazla ön plana çıkmaktadır. Sonraki sorumuza geçecek olursak, Ani ortaya çıkan depresyon Alzheimer başlangıcı olabilir mi? Depresyon ve Alzheimer arasında yapılan araştırmalarda birbiriyle bağlantısı olduğu görülmüştür. Uzun süre kronik depresyon yaşayan kişilerin depresyondan kaynaklı bilişsel süreçlerde yaşanan bozulmanın ilerleyen aşamalarda Alzheimer'a neden olabileceği söylenmektedir. Ayrıca Alzheimer olan kişilerde depresyon sık görülen ek rahatsızlıklardandır. Fakat aniden ortaya çıkan bir depresyon kısa sürede Alzheimer'a neden olacağı hakkında bir bilgi bulunmamaktadır. Uzun süre yaşanan depresyonun Alzheimer'a neden olabileceği bilgisinden yola çıkarsak aniden ortaya çıkan depresyonun hızlı bir şekilde Alzheimer'a dönüşmeyeceği çıkarımında bulunabiliriz. Bir diğer sorumuz ise hipnoz ile depresyon tedavi edilebilir mi? Hipnoz birçok psikolojik problemde etkili bir terapi yöntemi olduğu gibi depresyon terapisinde de sıklıkla kullanılan bir yöntemdir. Ben de depresyon terapisinde sıklıkla hipnoterapi yöntemini kullanırım ve etkili sonuçlar elde ederiz. Depresyon için hipnoterapiyi tercih edebilirsiniz. Sonraki sorumuz ise geçmeyen yorgunluk depresyon mudur? Az önce depresyon kriterlerinden bahsetmiştim. Yorgunluk depresyonda görülen belirtilerdendir fakat tanı koymak için yetersiz bir kriterdir. Kronik yorgunluk durumu söz konusu ise öncelikle kan ve vitamin değerlerine baktırmak daha mantıklı bir yol olacaktır. Eğer fiziksel bir problem yoksa bazen stres de kişilerde buna benzer fiziksel sorunlara neden olabilmektedir. Tanı olarak depresyon demesek de tedavi süreci psikolojik terapilerle olmaktadır. Sonraki sorumuz ise depresyonun gerçekten tedavisi var mıdır? Depresyon herkesin hayatının farklı bir döneminde yaşayabileceği bir rahatsızlıktır. Depresyon tedavisi olan bir rahatsızlıktır. Tedavisi bittikten sonra terapi sürecinde öğrendiklerinizi hayatınızın geri kalanında uygularsanız depresyondan kalıcı bir şekilde korunabilirsiniz. Belki daha sonraki video konumuz depresyondan korunma yolları olabilir. Bunu not alalım. Bugün sizlerden depresyon ile alakalı gelen soruları cevapladım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.